Umut solda kapı.
Solu dön, solu dön, solu dön, yürü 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 yürü. L R yetmiş buradan taşın sağından, taşın sağından L R yetmiş vur önüne, F R altmış vur sonra. Sonra solu çık.
Aldım bir on.
F Aa çık çık çık, ne yapıyorsun?
Bir onda ben aldım.
Tandır attı kafamıza, kafamıza.
Attı.
Aha gel.
Bir tane vuruyorum.
Gel yanıma. Yanıma gel, Allah'ını seven yanıma gelir.
Vuruyorlar lan. Vuruyorlar lan.
Lan kal. Hazır. Hazır bekle. Bırak vursun. Tandırı tekle sen. Sen tandırı tekle. Onlar az yere vuruyor şu an. Abi onlar az yere vuruyor. Onlar ölü şu an. Ölü. Bak soldan çıkıyoruz. Hazır. Hazır. Çık sollu. Çık sollu koş. Koş F R yetmiş. Uzat. Uzat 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 hazır. Çal yarrağı. Çal yarrağı.
Ne olur?
Lan lan.
Ne olur?
Vur.
Abi.
Müsaade et.
Ay bu ne?
Bu boss'u bizden başkasına atmaması lazım.
Bu Bu ne? Bu ne? Geri gel. Yanımda kal. Boss'u tekle bak. Yanımda boss'u tekle, tekrar gidiyoruz. Dümdüz ettik orayı. Çık sağlı. Çık sağlı. Bu sefer de ağacın taşın sağından gel. Evet sağdan koş. Dön boss'un altına. Sağlı ileriye uzat. F R yetmiş vur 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 vur. L R yetmişe vur.
Allah'ım vur.
Aldım bir on.
Vur.
Bir buçuk daha aldım. Aldım aldım.
Oy.
Mehmet sal beni be kardeşimsin.
K.
Güzel kardeşim sal.
Kıyamet. Ver. Onu ver.
Boss öldü boss. Kaç.
Onu ver.
Tamam bizde değil.
Aldım on.
Kan döktük hacım.
Atamadım.
Bizde değil. F R bas, F R bas. Uf ne yaptık oğlum oraya?